Portakallı, kerevizli, zeytinyağlı pırasamız. Şimdi yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, portakallı pırasa yapıyoruz. Portakallı, kerevizli pırasa, zeytinyağlı. Bir tane kuru soğanımızı piyazlık doğradık. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekledik. Soğan ve bir tane havucumuzu birazcık kavuruyoruz. Kavurma süresi havucun hafif rengini verdiği an yeterlidir. Portakallı pırasa hiç denediniz mi? Zeytinyağlı. Süper. Birazcık kavuralım. Arkadaşlar, bir tane kerevizimiz var. Bir su bardağından eksik portakal suyumuz var. Pırasalarımızı slash doğradık. 1 kiloya yakın pırasamız var. Bir kereviz, bir havuç, bir soğan ve kerevizin yeşil yaprakları var. Havucumuz birazcık şöyle bir rengini versin. Diğer malzemeleri ekleyelim. Kerevizlerimizi ekleyelim. Pırasamızı ekleyelim. Şöyle bir 5 dakika kadar birlikte kavuralım.
Birazcık kavrulan pırasamıza bir tatlı kaşığı kadar salçamızı ekleyelim. Salçayı hiç koymayabilirsiniz ama hafif de bir renk versin, hafif pembemsi olsun. Kerevizin yeşil yaprakları, bir yarım çay bardağından biraz fazla pirincimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz ve toz şekerimiz. Toz şeker her zaman zeytinyağlılara tat verir. Kerevizli portakallı pırasa müthiş, çok güzel bir tadı oluyor. Evet, biraz da böyle kavuralım. Son aşamada portakal suyunu vereceğiz. Pişmesine 5 dakika kala. Sıcak suyumuzu ekleyelim. Bir su bardağı kadar. Tenceremizin kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Arkadaşlar, pırasamız pişmeye yakın. Şimdi portakal suyunu vereceğiz. Şöyle havuçlarınız falan yumuşadığı an pişmek üzeredir. Bir su bardağından biraz eksik portakal suyumuzu pırasamıza ekliyoruz. Portakal suyu çok güzel bir tat veriyor pırasaya. Kısık ayarda bir 5 dakika kadar pişirelim portakal suyuyla birlikte de.
Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Yeni tariflerimden haberdar olun. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda da portakallı, kerevizli, zeytinyağlı pırasa yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimle.